Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Musa. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuzdur iki haftaya yakın bir sürede video atmıyorum ve geri dönmemin şerefine çok yüksek sayıda bir like atarsanız mutlu olurum. Hani böyle bir iki yüz falan bulsak iyidir. Hani iki yüz olur mu bilmiyorum. Arkadaşlar sizlerden ricam, hemen görüyorsunuz böyle klanımızla kurduk. Ee, klanımız şu an yerelde ilk altmış üçe kadar girmeyi başardı. Yerel dediğim zaman, kulüplere girdiğim zaman şu anda evet altmış ikiye inmiş. Yani ben on dakika önce baktım altmış birde altmış üçe çıktı, sonra tekrar altmış iki olduk. Arkadaşlar hedefim klanda, e, klanı daha doğrusu öncelikle ilk otuza sokup ardından da ilk ona sokmayı e, başarmak. Bu tabi hani ilk on benim için biraz zor diyebilirim. Hani imkansız değil ama bayağı bir zor. E, hemen böyle klana gelen arkadaşlarımızı da göstereyim. Bayağı bir kişi desteğe geldi. Teşekkür ederim herkese buradan da. Arkadaşlar iki bin elmasımız var. Dükkana baktığımız zaman güzelce e, kostümlerimiz var. Feng'e yeni bir kostüm geldi. Edgar'a kostüm geldi. E, Edgar'a zaten kostüm vardı. İndirimli bir şekilde geldi bu yüzden. Ve ayrıyetten evet ayrıyetten e, doksan dokuz elmasa altı bin küsür mücevher teklif var. Bu gayet iyi bu arada. Hani yüz elli taşlık kostümler evet. Burada sana yüz liraya aldırıyor. E, güzel ama almayacağım. Yani bu kostüm hakkında bu arada düşünceleriniz arkadaşlar. E, ben oynadım, sevdim, hoşuma gitti. Fakat benim e, Feng'imde iki tane kostüm olduğu için bunu almayı düşünmüyorum. Zaten bir tanesi şu an satışta yok. Brawl Pass kostüm, Öfkeli Feng. E, diğeri de Ahtapot Feng. Şöyle bir görüyorsunuz yani bu kadar. <laughs> Kupam falan da yüksek. Normalde Feng'i sevdiğim bir karakter. Ve sizleri de çok sıkmadan biraz maçlara geçeceğim. Klandan da bahsettik. Kanalıma abone olup da videoya like atmayı unutmayın. Şöyle bir kostüm aldım. Ee, bu Sandy'nin kostümü çok güzel, bir seviyordum. Kabus Sandy. Bunu gittim beş bin mücevher aldım. Kostüme baktığımız zaman gayet güzel kostüm var. Çok hoşuma gitti benim ya. E, pek bir animasyonu yok hani öldürme animasyonu falan. Ama e, tutaşta bir kostüm değil yani öldürme animasyonu olması için. Baya baya hoşuma gitti. Hani ben önceki videolarımı izleyenler bilir. beş bin mücevhere gidip de bir şey almıştım ben yine bir. Fener Sandy almıştım. E, Fener Sandy'ye bakarak nazaran bayağı bir güzel. Hani şöyle şeyimi de atayım hadi bakın ultimi. İşte zincirlemelerin dönmesi vesaire, bak burada gözler falan çıkıyor. Abi mükemmel ötesi bir kostüm ya. üç yüz taşa bedel bu arada. Hani biraz daha kostüme e, eklemeler yapsalar, işte öldürme efekti vesaire yapsalar bu kostüm rahat üç yüz taşı bulur yani. Öyle bir kostüm. Bu arada dediğim gibi tekrardan bir iki haftaya yakın bir süredir e, video atmıyorum. Arkadaşlar video konusu bulamıyorum. E, video konusu dediğim gibi gerçekten zor buluyorum. Yani aslında çekecek çok şey var ama bunları yapamıyorum. E, video önerisi olanlar bana Instagram üzerinden yazarsa sıfır busa Instagram hesabım şu alt aşağıda da yazıyor zaten. Veya videonun yorumlarına da yazarsa çok mutlu olurum ayrıyetten. Mortis. Gel bakayım buraya. Abi. Ya ben boşa aksesuar bastım bence. Ah öldük.
Abi bilmiyorum hani çok düşman iyi oynamıyor, biz kötü oynamıyoruz. Niye böyle oldu? Daha daraldık bayağı bir. Ya Penny sen onu nasıl yedin ama? Abi gerçekten mükemmel ötesi. Hani ben zamanında ilk T R bir yaptığım karakter ve ilk efsanevi karakterim Sandy'ydi. O yüzden Sandy'ye ayrı bir şeyim var benim. Hani zaafım var diyebilirim. İlk göz ağrım gibisinden. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında zaten Sandy ilk çıktığı sıra direkt daha hiç efsanevi yokken bu hesapta ilk bana efsanevi olarak Sandy çıkmıştı. Oyuna geldikten bir iki gün sonra falan direkt Sandy'yi de Türkiye birinciliğine kadar kasmıştım. O zamanlar e, sekiz yüz kupa falan yanlış hatırlamıyorsam. Yenildik ama bunu da ya. Abi yıldız oyuncu ben olabilirim bu arada. E, takıma göre öldürmeme ve şeyime bakarsanız ölmeme. Takım biraz pasif kaldı ya. E ama ben ne dedim, hem yıldız oyuncuyum hem en çok teke tek oynuyorum. sekize dört gitmişim. Şöyle yeni karakterimizle bir oynamak istedim. Hani yeni bir karakter e, gelmişti. Daha doğrusu buna da çok gelmişti. Evet hani bir hafta falan oldu bu geleli. Bir hafta olmasa da bir dört gün oldu. Hala bir geriden geliyoruz ya. Biz bayağıdır video atmanın zararları. E, aldık bu karakteri. Hoşuma gitti. Güzel bir karakter. Draco. E, bayağı da bir nerf yedi tabii. E, şeyden çıkana kadar, satım alımdan çıkana kadar. Hani bayağı ultisi falan çok güçlüydü o zamanlar ya. Şu an mesela bu aksesuarı falan hani bir canı kalıyor ya. O biraz daha etken de yani bunda. Çok güzel attık. yüz yirmi sekiz zaten yüz yirmi kupalarda falan giriyorum. Kupam bayağı bir düşük Draco'nun kupası. Ee, ve bugün evet bugün e, pazar. Siz bu videoyu pazartesi izleyebilirsiniz. Bugün elli K olacağız sonunda arkadaşlar. Ee, elli K'ya kasacağız. Onun da videosu gelecek. Oba onu da aldık. At topu. Ya bot herhalde genelde. Ya sen ah sana attım topu. Orada ben atacaktım. Tekrardan yeni bir maça girdik. Dediğim gibi Draco'muzun leveli düşük olduğu için e, karşıya da bot atması normal. Hani bot deyip de geçmeyelim. Bazen yenilebiliyoruz düşük kupalarda sırf yanındakiler yüzünden. E, Draco hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bence dediğim gibi nerf yemeseydi çok güçlü bir karakter olur ki nerf yedi zaten iyi oldu. Hani her bir karakter zaten oyuna gelmeden önceki satın alma aşamasında güçlü oluyor ki insanlar para verip alsın diye. E, canımı biraz doldurup ulti basacağım ben buraya. Baba nereye? Abi aynı Amber gibi ama çok güzel ya. Bak bir can şeyimizi açtık. Bir canımız vardı ama ben nasıl öldüm ve nasıl yedik bu golü? Şöyle hemen dönüşmek istiyorum. Bu arada ben bunun şeyini tam anlamadım mantığını. Yani bu şeyler ne oluyor? Tamam sen kullandın, ben de kullanayım. Kullanmasa mıydık ne? Aa, az daha kullanıyordum. Keşke kullansaydım da ölmeseydim. Bunlar niye böyle değişik değişik oyunlar sergiliyorlar?
Yedik. <laughs> Benim hatam diyebilirim. Bu arada Brawl Pass'imizde bir şey birikmiş mi? Hemen biriktiyse onu da alalım. bin altınımız birikmiş. Dediğim gibi kredileri de e, fullüyoruz. Zaten hesabımız maxlanmıştı, görüyorsunuz önceki videoda. E, buradan baktığınız zaman arkadaşlar kaç K alın bilmiyorum. Ama aşağı yukarı elli K'ya yakın alıyoruz. elli K kupanız varsa ve bize destek olmak istiyorsanız klana gelmeyi unutmayın. Yani elli bin kupa üstüyseniz. E, daha yüksek kupalı arkadaşlarım da videoyu izliyorsa destek için gelirlerse mükemmel olur. Tekrardan sıralamamıza bakalım. Hani videonun başında e, sıralamamız altmış iki idi sanırsam ve şu an altmış üçe gerilemişiz, evet. E, geri bir puan arkaya düşmüşüz. Hiç önemli değil. Geri toparlarız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hani bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bayağıdır video gelmiyordu. Ee, bu videoya güzel bir izleme ve like gelirse motive olurum. Hani bir sonraki video daha erken gelir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.